Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın altıncı bölümü. E, yeni hesap açmıştım. altıncı bölümü. O hesabı tekrardan kasıyoruz. Hadi oynayalım. Evet arkadaşlar, maça girdim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hayır, gel bakayım. Gel. U, U, U. Hayır, vursa alacak beni o konuda. Alacak derken vursa can-, canımı azaltacak. Bot. Bot yani, ne diyeyim. Normalde o almıştı da işte saldı. Ee, ne oynarsak Colt oynayalım. Hem de görevine bakalım. Bir savaş kazan. Kazanırız. Aa, ölmüş ya. Oh oh. Lan. Burada adam ne bileyim var mıydı ki? Gel burada böyle gördüm. Vuramadım.
Gördüm, gel gel gel. Kaç? Oo. Çok kaçtı değil mi arkadaşlar? Ha şimdi halen koşuyor bu. Direkt alta gidip onları alırım. Ama senin can ne ara azaldı? Hangi karakter? He, Brock'muş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daryl gel. Daryl. Mecbur yapmalıydım. Yoksa o kaçacaktı benden. Burada kutu vardı. Bilerek öldüm arkadaşlar. Kardeşim hayır hayır. Evet arkadaşlar, onlar sinir ediyor işte. Sonra birden Nita'yla girelim. Üstte Crow var. Altta o çalmıyor. Yürü git. Keşke aş- az önceki maçta kendimi aldım. E yine öldün kanka. Ne oldu şimdi?
Burada değil mi? Ayı mı öldürecek lan seni? Hayır, öleceksin de. Tamam, çok uzadı bu maç. Evet arkadaşlar. Yok, atmayacağım. Bir adam görmek istiyorum. Gördüm lan, bunu alıp geliyorum, bekle. Hani he. Ne yapacağız şimdi? Shelly. Ne oynuyorum ha? Ama bak. Bu maç burada bitmişti. Bot ne oğlum? Evet arkadaşlar. Evet, hadi bir maç daha girelim. O gelirse alır büyük bir ihtimal. Hayır, sıkıştım. O uzak menzil mi? Bilmiyorum ki. O mu az önce beni alacaktı ya? Bir de yüklü değilim ha. Hayır hayır hayır. Bay bay.
Allah Allah. Aha. Ultisi var. Ben böyle yapa yapa onunla ulti kasar. Ya gel la, ultini var diye. Çok mu? Şey. Hadi bay bay. Hadi yedi yüz elli kupa olup bitirelim. Evet arkadaşlar. Bul, bul. Hayır bak bul. Kaçarım. Tamam. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Kaçarım yani ölürsem. Ultim hazır. Burada az önce ne oldu? Kim kimi yedi? Maç bitti. Lan bir kişi daha varmış. Aa, gel de bu şimdi o adamı. Öl. Hadi bay bay. on üç kupada geldi.